Çok sorulan bir ve sizin cevapladığınız bir soru var sırada. Bireysel emeklilik caiz mi demiş bir dinleyicimiz.
E devlet şeyi olursa, yani böyle dev, devlet yapıyorsa, çünkü o kurumlar taavunidir, yardımlaşma kabilindendir.
Devlet yapıyorsa bunu
Öbürleri özeller ticariye giriyor. Orada tabii az ödüyorsun, çok alıyorsun gibi veyahut da çok ödüyorsun, alamadan ölüyorsun falan. Orada sıkıntı oluyor da devlet kurumlarında, çünkü bunu hoca efendiler incelediler, baktılar ki e, devlet burada zarara da giriyor. Yani aldığı para onu kâra bile geçiremiyor.
sadece kâr etmiyor.
E, kâr, çok kâr edemez çünkü adamın ıdısı dıdısı bütün teferruatıyla beraber.
Yer yer zaman. Evet.
Biri ölse öbürü yaşıyor. Yani ondan e, tabii ondan sonra ikide bir herkes hasta oluyor.
Naklediliyor değil mi hocam? Ondan ona geçiyor.
Bir ameliyat icabına kadar tutuyor. Adamdan kesilen on senedeki bazı bunda bir senede bir günde gidiyor.
Doğru.
Yani dolayısıyla devletinkinde kâr da güdülmeden ziyade taavuni bir yardımlaşma esasına dayalı devletin de hediye hibe kabilinden üstünü de ben ekleyeyim, yani bir ihtiyaç olduğunda vereyim şey oluyor da.
Diğerleri ticari diyorsunuz.
Diğerlerinde ticari kâr güdüldüğü için onlar da e, zaruret dışında keyfi işler yapmamak lazım.
Evet.
Yani zaruret zaten her zaman diyoruz. Zaruret, el-zarurat tubihul mahzurat. Yani artık insan o durumda çaresiz kalınca da do ölmeyecek kadar domuz eti yiyecek hale gelecek bir adam hakkında da konuşmuyoruz bunu yani. Öyle bir sıkıntıda ilacını alamıyor da ölecek yani falan. Hem öyle de bir durumları konuşmuyoruz ama normal insanlara da e, yani özelleri e, özellere müsaade.
Açlıktan öleyim dememek gerekiyor değil mi?